Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda gelebildim. İnternette burada ben bir şey yapamıyorum. Bana abone olursan da T, Y, T diyorum. Neyse. Videoda orada abone olursa izle. Heh, bunlar dursun. Heh. Arkadaşlar bugün otomatik ya. Biz çalışmak istemiyoruz. Kasışa bak. Kastığımız şeye bak be. Çok güzel değil mi? Alayım şunu. Bir an arada şey game gittiğimde nedense game mode'dan geliyorum. Geri atıyorum kendimi. Neydi adı? Farm yapacağız. Bir de vakum yapalım. Farm. Heh. Bunlar arkadaşlar. Heh. İki elmas çapa. Bundan birkaç tane yapalım. Elmas çapa için çubuğumuz var. Elmas çapa nerede? Elmas çapa. Redstone almadım mı? Aldım. <laughs> Ha, bir tane almışım tam da. Aa, doğru. Şey blok. Ve tamam. Vakum hopper da yapacağım arkadaşlar. Vakum hopper ne yapın adı? Vacuum muydu? Vacuum yazarsa çıkar belki. Vakum, vakum. Va. Heh. Arkadaşlar bu. End gözümü. Oo, sıkıntı biraz ama yaparız. Vakum hopper. Bir dakika, çıkamıyorum. Neden çıkamıyorum? Ya düzeltiriz sonra. Nasıl yapacağım ben bunu? Bir dakika. Ah. Yerimi arar. Tamam.
Ver şunu. Arkadaşlar çok güzel değil mi seri ya? Ha, ektiğimiz şey geri bozuldu ya. Neden çalışmıyor şu an? Bekliyorum. Enerjiyi alsın. Neyler açıyorduk? Mini build. Buna izin ver. Şu mini değil. Build. Şunu izin vereyim. Attack player, attack mob, teleporter. Tamam. Bunları şu an toplaması gerekmiyor mu? Birazdan toplar sanırım arkadaşlar. Aha, ağacımız sonunda büyümüş ya. Bakın arkadaşlar. Biraz önce bana mı vurdu? Şu ağacı bakın normal şekilde toplayabiliyorum. Elle hızlı değil. O diğer ağaçlar için. Oyunun verdiği özel olarak. Bunun şeyi lazım doğru. Ben neden topladım? Krokumuz burada. Yıllarca bunun büyümesini bekledim. Hayır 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 hayır. Ben toplayacağım ben. Ben toplayayım ben. Neyse toplayabildiğim topladık artık. İstersen bak demiştim. Neyse bakarız sonra. Şu an videodayım ve vaktim çok az olduğu için bakamadım arkadaşlar. Üzgünüz. Şunu şuraya at, şunları topla. Ya bu tavuklar da nereden deliyorsa artık. Deliyorsa. Bilmiyoruz. Hayırlısı. Hayırlısı. Neyse şunları at. Vakum hopper yapacağız. Onun için de ne lazım? End gözü lazım. End gözü için blaze içinde. Şunu satalım. Bir koyun. Elmas güzel. Elmas alabiliyoruz mu? Neymiş o? Vakum sil şuradan. Vay yazarız sonra. Bir tane blaze çubuğu alayım. Bir tane de end gözü için tekrar bir elmas satışı yapacağız. Evet.
Elmas satışı. Yap bir elmas daha. Tamam. Bir tane de end gözü. Bunu size göstereyim de gerisi kolay. Diğerleri köyde yaparım. Hızlandırma çekimini göstereyim size. Şunu bir göstereyim size de Allah rızası için. Nerede o? Gitti bir yere. Ha, şuraya. Bir dakika. Ha. Bunları böyle mi bir çeviriyorduk burada? Ha. Ve envanterde yapılıyormuş. Bilsem yapardım ya. Bak şimdi öğrendim. Ne demişler? Yavaş yavaş öğrenelim demişler. Ne demişler? Demişler. Demişler. Şunları satmak için yaptım. Satarız ki. <clears throat> Bunu hızlandırma çekimle size göstereceğiz arkadaşlar. Orayı böyle bir farm yeriymiş gibi azıcık daha büyütürüm. Video uzamasın da editlemesi zor olur. Hemen bir neredeydi? Vakum yazalım. Ne istiyorsun? Demir mi ya? Demirden bol ne var bizde? Yani enayi. Bu kemik dursun yanımda lazım. Hazırlamışım olsun. 63 var. Bundan bayağı yapacağım ben. Oo, şundan da yaptım bayağı ben. Vakum hopum nerede? Heh, ver şunu. 100 RF. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyeceğim. Şunu koyduktan sonra. Bakın gördünüz mü, toplamış demiştim. Vakum burada bunları kendisine çekiyor. Tam 3'te 3 alanı yapıyor. Bakın göstereyim bir dakika. Bakın 3'te 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şöyle şöyle. 3'te 3 yapmazsanız çalışmaz. Vakumu burada. <clears throat> Yani çalışır. Bunları toplamaz. Yeniden ekiyor bir de bu. Düşün. Parlak zekayı düşün. Diğer yerleri de öyle yapacağız. Lan büyük alan açtım sanıyorum. Bu şey olsun. Normal buğday. Bakın üstüne getirmiş. Helal. Helal. Bir huni yapayım ben. Let's go. <clears throat> Hah arkadaşlar yaptım. Şimdi bu vakum hopunu bir alayım. Kırıldı deme ama. Ha geldi. Vakum hopumuzu alalım. Üstte koyalım yine. Sonra ileri ileri.
Bir dakika. Tam şöyle. Heh, şöyle koy. Bakın hemen topladı. Ve bize geliyor bir dakika. Şu alttakileri kıracağım birazdan. Şimdilik öyle duruyor onlar. Ve bir kere daha şöyle yapıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Şuraya iki chest atıyorduk. Üzerine de hopper. Bu ne ya? Şunları kır. Şunu da kır. Neyse bugünlük bu kadar. Bir dakika videolarda görüşmek üzere. Başka tohumlar yapacaktı aslında. Elmas tohum fikri vardı aklımda. Neyse sonra görüşürüz. Day day. Bay bay. Abone ol, like at.
It's running.